E, biz e, şu görüşteyiz. E, eğer e, e, şeyi olarak nedir e, adı? E, şey e, e, şeye gitmiyorsa, yani e, e, sonuca gitmiyorsa e, bütün bunlar e, değerlendirilip e, oy birliğiyle e, bir e, şey yapılabilir.
Sonuca.
E, şeyler e, e, hızla e, özellikle e,
Projeler.
evet, yani ben de hep e, şey e,
Sizin bu e, şey vardı. Etmişim. Prestij projelerden bir tanesi.
biraz e, e, şey biraz da e, şey e,
Evet. Birçok projeydi. Nar Çiçekleri Anaokulu, <clears throat> hizmet binası ile ilgili de e, projeler vardı. Evet başkanım, çok teşekkür ederiz. E, iyi çalışmalar dilerim size de.
ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Evet.
Tabii tabii çok sevdiğimiz dostumuz, arkadaşımız, çok başarılı bir belediye başkanımız. Ee, üzüldük. Ee, şeyle, sağlık durumuyla ilgili bilgi almaya geldik. Zaten bütün şeyimiz burada, dostlarımız, arkadaşlarımız, partililerimiz. Sağlık durumu iyiye gidiyor. Ee, öyle aldığımız haberler sık sık da zaten bilgilendiriliyoruz. İnşallah en kısa zamanda sağlığına kavuşacak.
Zaten haberi ilk duyar duymaz burada e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir iki arkadaş ve biz geldik. E, o kendileri de bizim diğer arkadaşlarımızla, vekilimize, grup başkan vekilimiz de beş on dakika önce burada ayrıldı. Bu çok güzel bir örnek. Ali Bey, Ali Engin benim de çok eski bir dostum. E, kırk yıla yakın bir dostumuz var. İzmir'de sevilen bir siyasetçi, örnek bir insan. Bu da bugün AK Partilisi, C H P'lisi, İYİ Partilisi, biraz önce yine başka partilerde de gördüm burada. Bu örnek bir şey. Bu insani bir şey. Çok e, üzüldük tabii. E, ama buradaki başhekimimiz olsun, İzmir İl Sağlık Müdürümüz olsun iyi haberler verdi. Temennimiz bir an önce sağlığına kavuşması. Ali Engin gerçekten de İzmir'e yakışan örnek bir arkadaşımız. Bütün siyasi partileri bir araya getiren bir değer. Kendisine geçmiş olsun, ailesine, kardeşine, Abdullah Engin kardeşimiz de buradaydı. Çok üzüldük ama yapılacak bir şey yok. Bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyoruz.